Yani Cenab-ı Allah dua ettiğinizde duyarım diyor. Mesela başka konularda birçok açıklaması var Cenab-ı Allah'ın. Ama duada işitirim, duyarım diyor. Duanızı diyor. Ve cevap veririm diyor.
Evet.
Evet.
Bir ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Duanız olmasaydı Rabbim size değer verir miydi diyor Allah inşallah.
Evet.
Başka bir ayette de Adnan Bey şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Dua ederseniz duanıza icabet ederim. Öyleyse siz de bana icabet edin ve bana iman edin diye buyuruyor.
Bakara suresi 186'da var bu konuda Cenab-ı Allah'ın ayeti. Rabbiniz dedi ki bana dua edin size icabet edeyim. Doğrusu bana ibadet etmekten büyüklenen müstekbirler cehenneme boyun bükmüş kimse olarak gireceklerdir. Bak, dua etmek ağrına gidiyor. Ne cesaret ya. Yani insanın garipliği bir mucize tarzında bu. Yani Allah'a büyükleniyor ve dua etmek istemiyor. Kullarım beni sana soracak olurlarsa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Nasıl yakın? Şah damarından daha yakınım diyor Allah. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Yani bu bir mucize bu. Yani duasına cevap veriyor Cenab-ı Allah. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler, bana iman etsinler, umulur ki irşat, doğru yolu bulmuş olurlar. Bakara suresi 186. Araf suresi 29. De ki Rabbim adaletle davranmayı emretti. Her mescit yanında yüzlerinizi ona doğrultun. Ve dini yalnız kendisine has kılarak ona dua edin. Başlangıçta sizi yarattığı gibi ona döneceksiniz. Araf suresi 55'te yine Rabbinize yalvara yalvara ve için için dua edin. Şüphesiz o haddi aşanlar sevmez diyor Cenab-ı Allah. Bak yalvara yalvara ve için için. Yani çok samimi olarak, derinlik alarak dua edin diyor Allah. Araf suresi 56 düzene konulması ıslahından sonra, yani Mehdiyet devrinde olacaktır bu ıslah, düzenleme. Bu ıslahtan sonra Yeryüzünde bozgunculuk, fesat çıkartmayın diyor Cenab-ı Allah. İslah olduktan sonra. Mesela Mehdiyet devrinde oluyor.
Evet.
Peygamberimiz zamanında oluyor. Ama sonra fesat çıkarıp bozguna uğrattılar ortalığı. Yani müthiş bir fesat oldu. Ona korkarak ve umut taşıyarak dua edin. Yani duamı kabul etmez ki değil.
Evet.
Umut taşıyarak. Yani umut taşımayı şart koşuyor Allah.
Evet.
Yani umutsuz dua öyle dua olmaz.
Tabii.
Doğrusu Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara pek yakındır. Yani her yerde gücü olduğu için rahmet pek yakındır. Ama tabii burada en büyük hata, mesela hastalanıyor, ilaç alıyor, ilaçla ben bunu geçiririm diyor.
Evet.
Ya diyeceksin ki ya Rabbi bu ilacı vesile et, samimi olarak. Veyahut yaralanıyor vücudu, bir şey oluyor. Mesela antibiyotik sürüyor, tamam bu halleder diyor. Öyle değil. Ya Rabbi bunu vesile et diyeceksin.
İnşallah.
O zaman o ilacı putlaştırmış olursun.
Tabii Allah.
Yani ilacı yaratan, ilaca o gücü veren Allah.
Evet.
Beyninde onu gösteren de Allah.
Evet.